Masterchef Onur ve Beyza kavgası. Bakın ikili arasında neden tartışma çıktı. Beyza Eda'ya destek verecekken Onur'la arası bir anda gerildi. Bakın bu daha önce aralarında hiç kavga çıkmayan tatlı çift neden bugün birbirlerine kızdılar ve araları gerildi. Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Arkadaşım, sen MasterChef'te Onur'u mu yoksa Beyza'yı mı seviyorsun? Düşünceni yorumlarda diğer MasterChef izleyicileriyle paylaşabilirsin. Ama önce MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Bugün şefler Ezgi'nin daha önce söylediği bir şeye dikkat çekerek bir konu açtılar. O da Onur'un asla Muratcan'ı yazmamasıydı. Şefler bunun doğru olmadığını söylediler. Tam o sırada Eda homurdanınca Somer şef ne oldu diye sordu. Şefim, ben buna katılmıyorum. İlk gün bana diyor ki sen tatlıyı yapamadın, tatlı kolaydır deyip beni potaya göndermeye çalışıyor. Fakat ben tatlı yapmayı istemedim ki. Sen bana tatlıyı veriyorsun, ondan sonra da bu kolaydı neden yapamadın deyip potaya göndermeye çalışıyorsun. Adam yemeği yapamamış ama ona hiç oy vermeyi düşünmüyor. Bunu sürekli yaptığı için Onur'a artık çok kızıyorum. Sürekli bir sen tatlıcı yap aldın, tatlı kolaydır yapamazsan potaya hadi diyerek sürekli tatlı alan kişiye böyle şeyler söylüyor. Bu yüzden bu durum benim artık sinirimi bozuyordu. Sustukça daha da sesi gürleştiği için Onur'un ben de artık tepkimi koydum. Bu yüzden Onur'a öyle şeyler söyledim diyerek kendini açıkladı. O sırada hemen lafa Beyza girdi. İlk haftalarda Onur bana da bunu sürekli yapıyordu. Sen tatlıyı aldın, hadi sen potaya. E bunu ben istemedim ki. Sen bana tatlıyı al diyorsun, herkes yemeği yapamıyor ama sen tatlıyı almıştın deyip beni potaya göndermeye çalışıyorsun. Bu gerçekten haksızlık. Onur'a eğer sesini çıkartmazsan Onur seni bastırmaya çalışıyor. Bu yüzden sessiz kalmamak gerekli diyerek kendisini savundu. Arkadaşım, sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Sence Onur mu yoksa Beyza ve Eda mı haklı? Düşünceni yorumlarda paylaşabilirsin. Ama önce lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma.